Tüm öğretmenlerimizi ve velilerimizi Anneler Günü kutluyorum.
Hayattaki bütün olumsuzlukları görüp beni onlardan uzak tutarak buralara ulaşmamı sağladın. Eğer şu an buradaysam senin sayende anne.
Annemin eli her zaman üstümde. Beni büyüttü. Şimdi yetişemediğim yerde çocuğum ona emanet. Gözüm arkada kalmadan buradaysam eğer annemin sayesinde.
Sen varsan yuvadır evimiz. Aşımız tabakta, soframız bereketlidir. Yediğim ekmekte, içtiğim suda bin bir lezzet, sevgin gizlidir. Şimdi bugün buradaysam annemin sayesindedir.
Biz dört kız kardeştik. Hepimizi okuttu, meslek sahibi yaptı. Şimdi eğer buradaysam senin sayende.
Güldüğümde gülen, ağladığımda ağlayan, bizim için yaşayan. Şimdi eğer buradaysam senin sayende annem.
Anneciğim, bu kadar çok çocuk yetiştiriyorsam senin sayende. Seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun.
Hep yanımda olduğun için teşekkürler anneciğim. Şimdi eğer buradaysam senin sayende.
Şimdi eğer buradaysam senin sayende.
Beni bugünlere getiren cefakar, vefakar anneciğim. Anneler Günü kutlu olsun. Bugün buradaysam senin sayende.
Hep yanımda ol anne. Şimdi eğer buradaysam senin sayende.
Bizleri bugünlere getiren, büyüten, emek veren, e, yemeyip yediren, e, giymeyip giydiren annelerimizin e, hepsinin ellerinden öpüyorum. İyi ki varsınız. E, iyi ki bizleri büyüttünüz. E, bizlere e, emek verdiniz. Hepinizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Şimdi eğer bugün buradaysam senin sayende. İleride ben doktor olmak istiyorum. Emeklerin için teşekkürler anneciğim.